Noyan hadi gel. Evet, İstanbul vloguna hoş geldiniz efendim. Yaklaşık 2 hafta boyunca İstanbul'da olacağım. Haftaya özellikle heyecanlı olduğum bir hafta. Öncelikle 2 senedir doğum gününü zamanında kutlamayı unuttuğum canım <laughs> abiciğimin doğum günü var. Annem de gelecek Antalya'dan. Hep beraber burada onun doğum gününü kutlayacağız. En son ne zaman doğum gününde yanındaydım hatırlamıyorum bile. Sonra da haftanın sonunda pazar günü Amerika'dan arkadaşlarımın Fethi ile Tuğba'nın düğünü var burada. Amerika'daki çevremizden gelebilen bir tek benim. O yüzden böyle herkes de temsil edecekmiş gibi hissediyorum bir yandan. İlk defa bir arkadaşımın düğününe gideceğim. O yüzden haftaya böyle komple güzel bir hafta olacak. Bugün de liseden en yakın arkadaşım Buse'nin yanına gideceğim ve onunla kalacağım. 3 gün boyunca beraber İstanbul'u gezeceğiz. Onun da tam izinli olduğu günlere denk geldi. O yüzden çok iyi oldu ama tek bir problem var. O da önümüzdeki 3 gün boyunca hava kapalı ve yağmurlu gösteriyor. Belki saçımı fön mü çektirsem falan diyordum. Şimdi kestirdiğim için fönlü çok güzel oluyor bu katlar. Yani kendi haliyle de çok hoş oluyor ama fönlü de güzel oluyor. Dedim 3 gün kullanırım ama yağmur yağacaksa eğer hiç yapmasam mı öyle bir şey. Neyse bakacağım. Duştan çıkınca düşüneyim. Türkiye'deki zamanımın sonuna geliyoruz artık. Bu biraz fazla uzun geldi bu tatil. Mesela oradayken hep buradaki arkadaşlarım ya da buradaki ortamımla ilgili oradaki gibi olmuyor diyordum. Buraya gelince de bir süre sonra şunu fark ettim ki buradaki ortamım ve buradaki arkadaşlarım da oradaki gibi olmuyor. Zaten nasıl olsun ikisi farklı yani aynı olmasını beklemek saçma ama aitlik duygusu, ev duygusu yani böyle nereye gitsem sanki buraya ait değil miyim acaba ben düşüncesi iki tarafta da var. Yani bunu fark ettim ve hani gurbette olmanın, yani şu gurbet kelimesi mesela bana yıllar boyu hiçbir anlam ifade etmedi. Ama artık anlıyorum <laughs> niye duygulandım ya yine. Ama iyi geldi. Yani ailenin, doğduğun aile de değil, kurduğun ailenin önemini, insanların neden çocuk yaptığını falan, işte anlam arayışını, kendi anlamını bulmayı, bunların hepsine dair yeni gelişmeler oldu kafamda. Hem kalp kırıcı yanları var, hem büyüten ve geliştirecek olan yanları var diye düşünüyorum. Şimdi duşa giriyorum, hazırlanıyorum ve çıkıp Buse'ye doğru gidiyoruz.
Anne.
Almadın mı uçak biletini?
O gün benim günüm. Her şey benim istediğim gibi olacak.
Kesinlikle.
4 tane bilgisayar alıyoruz. Lola pire giriyoruz. 4 pire, 5 pire giriyoruz Lola. Bütün gün LoL oynuyoruz.
Üstümü mü değiştirmeliyim acaba? Yani ben böyle bir şeyler giymiştim ama üşür müyüm ya? Üşümeme imkan vermiyorum. Herhalde üşüyemem. Buse!
Şimdi hava sıcak ama yağmurlu saçma bir şey şu an yani.
<laughs> Terlik giyecektim bunun altına da çünkü. Neyse tamam. Yağmur yavaşlayınca metroya doğru gideceğim. Hangi durakta iniyordum?
Direkt Mecidiyeköy metro. Ben de gelebilirim. Hani alırım seni, geri geliriz.
Tamam.
Oldu.
Hadi öptüm. Yakında görüşürüz canım benim.
Görüşürüz.
Bye.
Bye. <laughs>
Daha çıkar çıkmaz öyle bir boşaldı ki yağmur. <laughs> Hani şu zaten sırılsıklam, bütün eteğim sırılsıklam, çantalar sırılsıklam. Yani ya zaten çiseliyor falan, çok fazla yağmaz. İnce bir şey olsun, üstüme alırım dedim ve YOLO dedim ya, YOLO.
Mala bak mala. Şemsiye al dedik almadı. Yağmurluk al dedik almadı. Diyor ki bu bana yeter.
Antalya'da annemin eşyalarına bakarken birkaç eşarbını almıştım. Hani böyle belki kombin yaparım, takılırım diye bavulumda vardı. Hoşuma gitti ya şu olay. Hayır, hayır, hayır. Şemsiye satmıyorlar mı ya?
Yok bak.
Benim bugün yine suya girdi çıktı. Neyse. Yani hiçbir tarz kıyafet bence kurtarmayacaktı zaten şu. Belki de daha az giyinmek daha iyi bile olmuş olabilir. Ayakkabı, böyle çoraplar ıslanacak falan. <laughs> Kapalı.
Gidemediler.
Galata Port'ta buluşalım direkt dedi. Yağmıyor herhalde. Yağmur daha fazla.
Yok. Kaç gibi çıkarız sence?
Bence yarım saat içinde çıkalım.
Yarım saate falan.
Kendi yediğimi sayıyorum. 2 tane yedim ben. Bu üçüncü.
Ben de 2 yedim.
O çekimi görme bak, yemin ediyorum majestik. Şöyle sana vereyim.
Ay çok hoşuma gitti. İkimiz de siyahlara büründük. Uyuduk da birbirimize.
Dün akşam çok güzeldi yürüyüşümüz ya. Bayıldım ben.
Evet. Bir de spontane olması işte o kadar güzeldi.
Evet.
Ve böyle bomboş olması. Bomboş da değildi ama çok kalabalık da değildi.
Sakindi.
Sakindi. Hava da güzeldi. Şu an. Şimdi Nişantaşı'na geldik Buse'ciğimle. Benim bir yandan haftaya işte dün buluştuğumuz Fethi ile Tuğba'nın nikahı var. Ve ona bir yandan elbise arıyordum. Akşam da liseden takım arkadaşımızla yıllardır görmediğim buluşacağız. Onlarla da yine bir son, Türkiye'deki bence son rakım olacak artık. Bu akşam içeceğim rakı. O yüzden bana da yetti artık. Şimdi Beyoğlu'na bakıyoruz. Gir bakalım. Kalp yap, kalp yap. Evet, ben zaten yani biraz. Tam livar balık yazınca haritalara çıkacaktır.
Sallıyorum diyelim hani 10 ay oynadım da aynı parayı alıyor falan gibi. Biraz orada biraz burada belki. Ama bence hayır, bence tamamen burada ama benim de İstanbul'da oynadığım seneye denk gelmesi lazım. Yani ben sonra Elazığ gibi bir yere giderim mesela. Burada olsun hiçbir anlamı kalmaz. Asla olmaz, asla.
Bundan alacağım. Bir tane bundan alacağım. <laughs> Bence doğru seçim.
Oh, hoş bulduk.
Hoş geldin anneciğim. Ne haber?
Ama çok terliyim, çok sarılma.
Özledin mi beni?
Ama çok terliyim, çok terledim.
Tabii o yokuş kolay çıkılmıyor.
Vallahi yokuş, bir de bunu çektim ya orada.
Bugün annemin de gelmesiyle Noyan'ın kutlu doğum haftasını başlattık. Bugün.
3,5 gün sürecek bu yol. Çünkü 35'ten oluyor.
Aa evet, çok iyi.
Yani
Teşekkürler. Şu an başlıyor. Işık mı alayım yoksa sadece kahverengi mi? Kaç tane alayım? Vallahi tüy üstünde.
İyi ki doğdun Noyan. İyi ki doğdun Noyan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Oley!
Hadi üfle bakalım.
Çok teşekkür ederim ya. Süper, benim de size hediyem var.
Ben tutayım.
Ya Noyan yapma ya. Bir sakin ol.
Koymayan abi.
Older, wiser and hotter than ever. Evet, şimdi arkadaşlar erkeklerde seksapel grafiğine baktığımızda 40'lı yaşlarda pik yapar.
<laughs>
O yüzden biz de oraya doğru gidiyoruz. Çok sağ ol canım benim ya.
Canım benim, nice 35 yıllara inşallah böyle bir 3 tane daha 35 görürüz.
Harika ya. Ay inşallah ya. Ay inşallah, hadi bakalım.
İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Ay pardon.
Çok teşekkür ederim.
Happy birthday baby.
Pastam.
Pasta da gözüksün.
Ama sen yoksun.
Süslenildi, püslenildi. Bugün Noyan'ın resmi doğum günü. Şimdi evden çıkılıyor. Akşam böyle çok hoşuma giden fotoğraflarından tarihi bir lokantada yemeğe gideceğiz. Ondan önce birkaç saat gezeceğiz. Fatih taraflarında kapalı çarşı falan filan. Yanıma da yine oraya yakışır. Hem de daha kolay oluyor taşıması ve çekmesi daha eğlenceli. Camcorder'ımı alıyorum ve beraber çıkıyoruz.
Hayır, tadım menüsü söyledim.
Salatalık var içinde.
Hayır. İlk tadım menüsü deneyimimi şu an burada size yaşıyorum.
Bağımlısı olacaksın. <laughs> Güzel bir şey. Reçel dedi.
Peynirli.
Üstünde peynir, üstüne de reçel dedi.
Bir tane menüyü burada durabilir mi?
Vereyim. Elbette tabii ki.
Aynen, teşekkürler. Ben bakmak istiyorum ne yedim.
Ne yediğine bakmak için.
Ekmeğin kendisi tatlıydı.
Ekmeğin üstüne ama yuvarlak.
O da reçel, yok reçel dedi.
Zeytin değil miydi o?
Tatlıydı biraz.
Ha.
Ama ne reçeli o?
Zeytin reçeli evet.
Zeytin reçeli.
Aa, <laughs> zeytin.
Zeytin reçeli.
Of, bu ne, havyar mı bu?
Havyar.
Hanımefendi size vereyim mi vereyim?
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Üzerinde somon havyarı. Diğeri ise kefir kreması. Üzerinde bıldırcın yumurtası ve mersin balığı yumurtası havyarı.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şu an ilk havyar yiyişim olacak.
Hadi hayırlı olsun. Yeşil çok güzel.
O zaman beyazdan başlamakla iyi yaptık ya.
Evet.
Beyaz güzel değil mi?
Güzel ama değil yani.
Güzel ama böyle çok güzel değil. Evet.
Ben yeşili beğendim.
Daha sade.
Elimle attım direkt.
Önce beyazı.
Yenilmiş pancar, onun üzerinde de marine salatalık var. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çekiyorum da yani.
Harbi güzel ya. Bak şey turnuva da.
Kol. Şu telefonunu bir versene. Çok mu güzel?
Ayhan bir de kendininkini tut bakayım.
Okey, tamam.
Dur öyle. Ben bayağı beğendim. Çok hoş.
Çıtır çıtır gerçekten.
Efendim bu bıraktığım Çerkez tavuğu. Mısır unuyla ve pikan cevizle harmanlanıyor. Üzerinde taze kişniş manda yoğurdu var.
Pekan cevizi var.
Ortasındaki paprika yağı sosu. Bunu böyle keseceğim. O yağı içine çeksin biraz. Daha bir aroma verecek o yağ.
Kadayıfa benziyor.
Al o yeşili.
Teşekkür ederim.
Sıcak hem de.
Ben bunu tamam şimdi hatırladım nerede yediğimi. Çerkez tavuğunu. İlk defa bu yaz yedim çünkü.
Bu sizin kokteyli. Şöyle bıraksam olur mu?
Oo, çok güzel gözüküyor.
Teşekkürler.
Çok iyi gözüküyor.
Küçük üzümler var üstünde. Gerçekten
Ben takabilir miyim bunu?
Hafif daha şey bir şey bekledim. Ne bu?
Biraz sinirim bozuyor ama tatlı bir şey. Kurabiye bir şey gibi. Ama güzel.
O kenardaki de
Beyaz susam, siyah susam ve ekmek pidesi.
California girls. Evet, gölge düşüyor. Ayarlayamadım arkadaşlar. Bak balık gözünde bana bak. Aa, durun, bizi buradan çekeceğim. Evet. Kapanmadan çabuk çekin. Hazır
Şu an artık kendimi <laughs> gerçekten hani TikTok'ta şey sesi var ya galiba Kardashianların. Bus, plane, club, another club, another club, no sleep. <laughs> Şu an ben oyum. Ama İstanbul'un son günlerine de bu yakışırdı be. Dün yine çok güzeldi. Eğlendik. Buketlerin yanından sonra işte arkadaşımızın evine geçtik. Güzel böyle kocaman bir balkonu var. Oraya setup kuruyorlar. Orada çok güzel de müzik çalıyor. Yani çok da güzel çalıyor. Gerçekten Türkiye'ye geldiğimden beri en hoşuma giden müzikleri orada dinledim. Çok hoştu. Artık bugün düğün. Şimdi hazırlanıyorum. Böyle kız almayla başlayacağız. Buraya yakın oturuyor zaten. 10 dakika falan uzakta. Buradan çıkacağım birazdan hazır olup. Önce nikaha geçeceğiz. Oradan sonra başka bir otele kutlamasına geçeceğiz. Böyle uzun bir gün olacak yani. 12.30 birden akşama kadar dışarıda olacağım yine. 4-5 saatlik uykuylayım ama keyifli. Güzel <laughs> geçiyor. Another club, another club.
Plain. No sleep.
Güzel oldu.
Buse'ciğimin terliklerini de giyeyim. Ayakkabılarını topuklu. Sen beni kurtarmaya devam ediyorsun her an. Vay be, bütün günü bu topuklularla mı geçireceğim ben?
Abi.
Neyse ki rahatlar. Öyle oldu işte. Gayet ok bence.
Güzel bence de.
Gidiyoruz. Aman
Geldi.
Düğün fitimiz budur. Sonra daha detaylı gösteririm. Şimdi çıkıyorum aceleyle. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Gidiyoruz.
3 dakikamızda Murat çaldı şimdi.
Ağlama makyajını da alacak. Yok artık geçti. İnsan duygulanıyor. Geçti, hayır artık bitti. Yok tamam bitti, bir şey kalmadı.
Ama bertaraf ettik yani.
Heyecanlı mıyız? Alkış
Bize patlattın değil mi? Hissettim. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bu güzel mutlu günümüzü bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler, keyfini çıkarın, afiyet olsun. Şerefe.
Crispy künefe. Beyler bayanlar.
Bayağı ellerin her türlü o öyle olacak yani.
Oh my god, bu koku. Kardeşim bu ne ya böyle? Kanka. Wow. Kanka.
İyi ki Amerika'da yok abi.
Ben seni buraya boşuna getirmedim. Bunun hepsini ben yememem lazım.
Adı da yani biraz.